Erzincan'da iki araç çarpıştı, bir kişi hayatını kaybetti. Çarpışma öyle şiddetliydi ki, iki aracı da paramparça etti. Kaza, Erzincan, Sivas Karayolu Organize Sanayi Kavşağı'nda meydana geldi. Kavşakta çarpışan araçlar refüje çıkarak durabildi. Ekipler olay yerine koştu, araçlarda sıkışanları kurtarmak için zamanla yarış başladı. Sıkıştığı araçtan ağır yaralı olarak kurtarılan Burak Yemlik, kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.